Ayvanına vardım ayvanı çamur, odasına vardım elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri mahmur, ömrünü geleni Türkmen gelini.
Gel Muhammed, kaçma bir ya.
Hadi gel gör halimi, sevemedim hadi gel gör halimi. Uykudan uyanmış gözleri mahmur, ömrümde görmedim böyle gelini. Yeni gelini Türkmen gelini, sevemedim aney gel gör halimi.
Değerli Osman kardeşimiz e, geçen yıl olduğu gibi yine bu yılda e, bu güzel ortamı hazırladı. E, gemi turu geçen Rotterdam civarlarında bir yerdeydi galiba, değil mi?
Zeeland.
Zeeland'daydı.
Zeeland'daydı.
E, bugün Lemmer diye bir bölge.
Friesland bölgesinde.
Friesland bölgesinde. E, güzel bir ortam. Değerli misafirlerim var, değerli kardeşlerimiz var. Bugün bunlarla bir tanışacağız, konuşacağız. E, burada e, geldiler, beraberiz.
Evet.
Ondan sonra e, seninle başlayalım önce bir.
Ben öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Senin böyle gelip burada bizi bir araya toparlayıp derli toplu bir şekilde bizi e, bizi konuşturacağından biliyordum. Bu tabii bizim için bir hatıra kalacak.
Eyvallah.
Yarın e, fani bir dünya. E, göç ettiğimiz zaman demin öyle söyledim. Elimizde bir hatıra kalır, güzel şeyler kalır. E, yaş ilerledikçe istatistik olarak dostlarımız ağır ağır gidiyor. O bana bayağı bir e, etki ediyor. Ben e, biraz sonra arkadaşlarla tanışacağız. Onların hepsine teker teker teşekkür etmek istiyorum. Aramızda bugün tanımadığımız ama güzel sohbetinden faydalanacağımız insanlarımız var. Yazarımız Hikmet Bey burada. Ee, Kadayıfzade'den Cumali Bey burada. Dünürüm, saygıdeğer dünürüm Mustafa Bey burada. Damadım burada. Efendim e, Real Estate Kralı, Real Estate Kralı Amsterdam'ın e, burada. Abdurrahman kardeşim. Orada e, Hollanda'nın, Avrupa'nın e, nadir insanlarından e, restoranlar kralı, Meram'ın sahibi e, kardeşimiz e, Meram burada.
Evet.
E, karada arayıp havada bulabileceğiniz tek insan e, Kamil Saygı Beyefendi burada, eski biliyorsunuz Atlas ve Pegasus'un genel müdürüydü.
Evet.
Daha sonra burada sessiz ama çok e, derin bir sohbeti olan arkadaşımız, biraz sonra konuşunca anlayacaksınız. Telefonu geliyor. E, Elçen bürocumuz kardeşimiz.
Pardon.
Yemeğinden faydalanmak istediğimiz kardeşimiz burada. E, ve değerli kardeşim, ortağım, eniştem Yunus Anlı'yı da unutmak istemiyorum. En sona bıraktım. O da aramızda. Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs>
Eyvallah.
Sağ olsun Erdoğan Bey ta- davet etti buraya. İnşallah hepimiz de böyle güzel dost oluruz. Ee, YouTube'da, Instagram'da, sosyal mecralarda içerikler üretiyorum ve bunların e, bu içeriklerin türü genellikle e, birkaç kelimeyle özetlersek motivasyon ve farkındalık üzerine. Farkındalık kısmı biraz bizim değerlerimizle, inançlarımızla alakalı oluyor. Ama orada çok kurallardan, işte gelenekten, e, teknik konulardan değil, daha çok e, bir hayatı müsvedde şekilde yaşamayalım. Hani karalama kağıtlarında böyle iş olsun diye bir şeyler yazarız. Nasıl olsa sıkıntı yok yani yenisini alırız diye. Sonra onu yırtar, çöpe atarız. Ama hayatlarımız öyle olmaması lazım. Öyle müsvedde yazılmaması lazım. İşte karar aşamalarında, yolculuklarda, her doğum gününde kontrollü şekilde, disiplinli şekilde hayatı yaşamak lazım. Bu sebeple e, farkındalık kısmı e, oluyor içeriklerin ve motivasyon kısmı oluyor. Yani her sabah bir amaçla kalkalım. Hayatımızda sürekli hedefler olsun, motive olalım, bizi vakit kaybedeceğimiz şeylerle uğraşmayalım diye bu tarz e, türlerde içerikler üretiyoruz. YouTube'da, Instagram'da, sosyal medyada. Erdoğan Bey'le dostluğumuz var. Herhalde dört yıl önce mi tanıştık Erdoğan abi? Bir dört beş yıl oldu. E, Hollanda'ya geldiğimizde sağ olsun, daha doğrusu, doğrusu Avrupa'ya geldiğimde yalnız bırakmıyor. Nereye gitsem geliyor. Bir iki yıldır yurt dışındayım ben. Yani Türkiye'de yaşıyordum, İstanbul'da. E, iki yıl önce, e, bir buçuk yıl önce Barcelona'da bir dostum var. Onun yanına gittim. E, bir sekiz aydır Montenegro diye bir yer var. Karadağ. Belki duymadığınız çok çok ekstra küçük bir yerdir ama deniz kenarında bir yerdir. Cennet gibi bir yerdir. Ee, biraz Kotor, aynen aynen. Kotor, Tivat, Budva oralar. Ee, biraz orada yaşadım. Yani son bir buçuk yıldır bir Mart ayında bir iki haftalığına bir Türkiye'ye gittim geldim. Genelde Avrupa'dayım. Ee, Erdoğan Bey de bu aralar işte Hollanda için kandırmaya çalışıyor beni. Biraz da burada dur diye. Ee, öyle işte bir dostunuzum. Aranıza aldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, gemi inşaat mühendisiyim arkadaşlar ben. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirdim. Ee, İtalyan bir şirkette çalıştım iki sene. Sonra birilerinin altında yapamayacağımı düşündüm ve istifa edip kendi işimi yaptım. Ee, bir ajans açtım, dijital ajans. Sosyal medya işleri yaptık. Türkiye'deki birçok E, dijitalde işte gazete olsun, dergiler olsun, onların ilk Facebook sayfalarını kuran, YouTube'u onlara entegre eden, bu tarz şeyleri onlara anlatan ki, e, bir şirkettik biz. O ne diyor var, şu an çok popüler değil ama O ne diyor'yu O ne diyor yapan ajans bizim ajansımız. Onları biz büyüttük. Ee, sonra bir gün bir arkadaşım işte sosyal medyada kendi kendi sayfamda cümlelerimi, sözlerimi işte günlük blog gibi yazarken neden bunu kitaba dönüştürmüyorsun dedi. Ee, şimdi hikaye çok uzun tabii, ben kendim yani konuşsak konuşuruz, aklıma başka şeyler geliyor da durduruyoruz.
Onu, onu ayrı bir söyleşi yaparız. Onu ayrı bir söyleşi yaparız.
Sonra yaparız, aynen öyle, sonra konuşuruz.
Evet, şimdi bir tanışalım.
Öyle bir vesile oldu. Kitap çıkarttım. Elif gibi Sevmek diye duymuş olabilirsiniz. Ardından e, insanlar teveccüh gösterdi sağ olsunlar. O yılın ve sonraki yılın en çok satan kitapları oldu. bir milyonu geçti adet, satış adeti. E, içerisi sevgiyle, farkındalıkla, gençleri işte konsantre, odaklı bir hayat yaşamakla e, ilgili şeyler anlatıyordu. Ardından baktık insanlar sevdi kitapları, bizim cümlelerimizi, bizim hani bizim akıl aklımız, kaynak biz değiliz, kaynak başka yerde ama biz o kaynağa bakıp gördüklerimizi insanlarla paylaşma biçimimizi sevdiler. Tamam dedik, o zaman biraz yazarlık da ekleyelim e, işin ucuna. E, iki yılda bir, yılda bir kitaplar çıkmaya başladı. Ardından Eyvallah duymuş olabilirsiniz. Eyvallah kitabı çıktı. Fesleğen kitabı çıktı. sekiz ay önce de e, benim hayatımda herhalde ürettiğim en en e, yoğun ve en anlamlı cümleyi ismini verdiğim bir kitap çıktı. İsmi Ne için Varsan Onun için Yaşa. Ne için varsan onun için yaşa. Bu kitabın ismi benim çok sevdiğim bir cümle. Çünkü benim tarzıma tarzımı çok güzel anlatıyor. Bu tanışma toplantısında aslında söyleyebilirim bunu. Bunu bir ateisti de söyleseniz, ne için varsan onun için yaşa. Ben hayata böyle bakıyorum. Yani söylediğimiz her şey kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi şekile, şukula, oncu, buncu, şu kategoride e, yapmadan onlara fikir vermeli. E, böyle, bu cümleyle de son kitabım çıktı. Hepsi yani ciddi adetlere ulaştı arkadaşlar. Ee, yine sosyal medyada şeyler var, dostlarımız var, onlarla paylaşımlar yapıyoruz. Videolar çekiyoruz. Bu şey, mikrofon ve kameraya <laughs> çok alışım. Her hafta bir tane video çekiyoruz sosyal medyada.
Evet, şu anda yarım milyon sattı.
Hayat böyle, evet, devam ediyor yani. Teşekkür ederim. Biraz uzun, kısa tutacak.
Teşekkür ederiz.
İpek köylek giymiş ayna dizinde, sıralı belleri ova yüzünde. Sevem dedim vazgeçmiyor nazından, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen Gelini saramadım, anne gel gör halimi. Sevem dedim vazgeçmiyor nazından, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini, saramadım anne gel gör halimi.
Alkış, var ol! Var ol!
Allah razı olsun, Erdoğan abimin sayesinde buradayım. Etti. Dostlarla, yakın dostlarla, ahbaplarla buluşacağız. Siz de buyurun dediler. O sebepten dolayı buradayız. Kendimi tanıtayım, ben Cumali Aksu. kırk sekiz yaşındayım. Zaandam'da ikamet ediyorum. İki çocuk babasıyım. Ne işle meşgulüm? I T sektöründe aktifim. Kendime bir şirketim var. Öyle yani işin kısacası. O işlerle meşgulüz.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de Erdoğan abiye teşekkür ediyorum bizi buraya. <laughs> Yok ya, herkes Erdoğan abiye teşekkür ediyor. Ben de bir teşekkür edeyim dedim. Önce öyle başlayayım dedim. <laughs> Çünkü herkes Erdoğan abi, Erdoğan abi bir popüler tabii biz aramızda. Onu çok seviyoruz. Sohbetinden, muhabbetinden. Ee, Benim adım Yunus Anlı. <laughs> Ticaretle uğraşıyorum. Osman abiyle beraber. Hani burada da en ufak böyle bir vesilemiz, katkımız olduysa ne mutlu, bu kadar güzel insanı bir araya toplayıp bu ortamı sağladıysak, sağlayabildiysek, sağlayanlardan da teşekkür ederiz. Ee, çok fazla da yani herkes aşağı yukarı birbirini tanıyor, ben de tanıyorum. Bu biraz tabii sıkıntılı bir durum konuşmak.
Evet, evet.
Devam et, devam et.
Ama
Çok iyi gidiyorsun, çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun.
ama yani Mustafa abim de biraz sen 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 pasta.
Yok, fazla fazla.
Mustafa abim de ge- gemi sektöründe.
Sen tanıt bari onu. Kendi konuşacaksın, sen söyle.
Yani
Hadi konuş, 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 konuş.
buyur Mustafa abi.
Ya şöyle kulaklarımızı patlatacak.
Merhaba, ben de Mustafa Kaya. Ee, Erdoğan Bey de çok, çok teşekkür ederim bu günü bize yaşattığınız için. Ee, ne? Ee, Yunus'un dediği gibi gemi sektöründe çalışıyoruz oğlumla beraber.
Sa
Ee, burada sizlerle olmak çok mutlu verici bir şey. O kadar. Teşekkür ederim.
evet. Bizim serüvenimiz bu tekneyle alakalı. Ben aslen Sivaslıyım. Bu işlere çok uzağım. Osman abinin teşvikleriyle bu işlere girdik, gemi işlerine falan. Ee, tabii bu gemi işlerine girdiğimizde de sıkıntılar yaşamadık değil. Sluice dediğimiz yani e, nehri deniz seviyesine çıkaran bir pompalı bir mekanizma var. O mekanizmanın ortasında e, biz böyle yatla bağlarken abi, kenarda bağlı bir halde beklerken aynı otobantlardaki gibi kırmızı ve yeşil ışık var. Yani kırmızı ışık bağlama, bağlama, e, bağla, bağlı dur yani kıpırdama. Yeşil ışık artık serbestsin.
Tabii yeşil ışık yandıktan sonra açma olmuyormuş. Kapılar açılacak. Herkes hareket ettikten sonra ipler çözülecekmiş. Tabii biz orada acemilik yaptık. Yeşil ışığı görür görmez bir Türk refleksiyle hemen dedik yani gidiyoruz herhalde.
Kornaya bastınız gitti.
Ben kornaya bastık. İpleri ben boşalttım. İpleri boşaltınca slice ortadan ikiye kestik abi. Yani bizim gemi böyle durması gerekirken şöyle durdu ve komple şeyi e, kilitledik. E, giriş çıkışı, otobantı. Aynen. Vatandaşlar panik oldu, çevremizdekiler. Yani bunlar dediler bu hızla gelirlerse bizi biçerler. Çünkü gemi sağa sola kayıyor falan. Orada öyle bir ufak bir böyle bir yarım saat bir kalp krizi geçirdik. Orada bir sıkıntılı bir durum oldu. Ama daha sonradan hani böyle yanlış yaparken, doğru yaparken işte tecrübeyle beraber olay buralara kadar geldi yani.
Evet, kazasız belasız atlatıyorsun.
Kesinlikle. Şu anda pati çektiririm yani isterseniz şu.
Güzel. Süper.
Erdoğan Bey'e teşekkür ediyorum. Herkesin ettiği gibi. İsmim Abdurrahman Sarı. Amsterdam'da yaşıyorum. Ee, sağlık sektöründe ve e, gayrimenkulle uğraşıyorum. Başka diyecek yani bugün e, bugüne vesile olan Osman kardeşime teşekkür ediyorum. Ee, bizi de böyle sıkıntılı, böyle koşturmacadan
Biraz neredeyiz, memleket nere, nerede doğduk falan biraz oradan bahsetsek mi?
e, Konya, Karaman memleket. kırk yedi kırk sekiz yıldır Hollanda'da yalnız. İşte böyle.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kamil Saygı, e, Karamanlıyım. Havacılık ve sağlık sektöründe faaliyet gösteren şirketlerimiz var. Bugün burada dostlarla birlikte olmak bizim için son derece mutluluk verici. Denizi seviyorum, suyu seviyorum. Fırsat buldukça ben de işte Amsterdam'da tekneyle çıkıyoruz. Tabii ki insan günümüzde çok yoğun çalışıyoruz, yoğun bir yaşam tarzımız var. Zaman zaman açılıp suyla baş başa kalmak, doğayla baş başa kalmak insana mutluluk ve huzur veriyor. Sık sık yapmak gerekir diyorum.
<laughs> Değil mi? Evet, şimdi sıra herkesin teşekkür ettiği Erdoğan Bey'e geldi. Erdoğan Bey, sizi dinleyelim. Bu insanlar ne yaptığından bunlar sana bu kadar teşekkür ediyorlar.
Estağfurullah. Ben dün dün bir dostla yazışırken şey dedim ben. Sevilmek, sevmek çok güzel, sevilmek daha güzel diye. İşte bugün yine o duygularını yaşıyorum. Bu kadar güzel dostların arasında seviliyor olmak çok güzel. Suya atlayacaktım, tuttular beni. Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum Osman abiye. Yunus kardeşim dedi ki e, S dört S var benim paylaşımda da paylaştım. Ondan bahsetti dedi. Gerçekten güzel bir konu bu. E, hepimiz sıkıntılı bir süreçten geçtik. E, ben özellikle pandemide hem sektörde hem de sosyal hayatta bayağı bu pandemide etkilendik ve çok şey öğrendim. Bir sürü dersler çıkarttım. Bu ara dostlarla sohbet ederken yine e, dedim ki şey bir mesaj verelim, hani sosyal medyayı boş boşuna kullanmayalım. dört, üç S yazmaya başladım. Sonra dörde çıktı. Onda açılım şey sevgi, saygı, samimiyet, sonra sadakat ekledik.
Ee, birbirimize dünyalık adına nefsi çok şey aşılamaya çalışıyoruz ama hani bu işte güzel ahlak, işte e, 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 dürüstlük, e, samimiyet vesaire, bu noktada da biraz böyle e, ben sanki bu yaşadığım sıkıntılardan sonra biraz hayat felsefemizi değiştirmemiz gerektiğini kanaat ettim, düşünüyorum ve kendi iş dünyamda onu yapmaya çalışıyorum. Öyle o dört S'in açılışı, açılımı o. Ee, geriye döneyim, ben Karamanlıyım, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Ee, evliyim, beş çocuk babasıyım. Restoran işletiyorum biliyorsunuz. Hikmet Anıl Bey e, sağ olsun e, ilham kaynağım.
Evet.
Cumali kardeş yolda konuşuyorduk böyle işte, biz dört yıldır tanışıyoruz. İşte bütün YouTube videolarını izledim ben, dinledim. Oradan da çok e, beslendim tabiri yerindeyse. E, Cumali kardeşim yolda sohbet ederken ona da söyledim yani biz hep birilerinden etkileniyoruz. İnşallah doğru insanlar etkilenir.
Evet.
Doğru insanları etkilemeye çalışırız. Öyle çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün olacak inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. Ee, Hikmet kardeşimizden ben de dinledim ve etkilendim. Gerçekten güzel, e, tavsiye ederiz.
Sağ olsun. Aynen.
Yani gönül e, dolusu bir şekilde. İnşallah onunla daha da konuşacağız, derinleştireceğiz. Fakat senin e, restoran durumu nasıl gidiyor? Şu anda işler nasıl? Kaç tane e, zincire ne ekledik? Son zamanlarda eklediğimiz bir şey var mı? Hangi şehirlerdesin?
Biz, ben seksen dokuzda Hollanda'ya geldim. doksan, e, doksan dokuzda da Meramlar açıldı. Ondan önce bir ticari hayatımız var tabii ki. E, şu an on üç noktadayız. İşte e, pandemi çok sıkıntılı geçti, onu söyleyeyim. Ama çok şükür devlet desteğiyle beraber atlattık. Şu an sektörler, yani işler tekrar açıldı. Hayat eskiye döndü. O sıkıntılı günlerden de ders çıkartarak bugün daha işlere asılarak gidiyoruz. Gayet iyi, memnunuz, daha iyi olacak, ümit, ümitliyiz. Bugün, bugün çok zor olacak. Yarın biraz daha zor olacak. Ertesi gün biraz daha zor ama sonraki günler çok güzel olacak.
Evet.
Hikmet Anıl Bey sözü bu da. Bunu da paylaşmış olayım. Hep ümit var olarak inşallah hayata dört elle sarılacağız ve birbirimizi seveceğiz.
Evet. Peki bu tür gezilerin devamında sen de imzanı atıyorsun değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam.
Tabii ki. Ben burada hepinizi çok seviyorum, onu söyleyeyim. Yunus'u bir tık daha fazla seviyorum. Onu da söylemek istiyorum.
Aa.
Evet.
İkbal Küspoğlu ben. Ee, öncelikle hepimizi bir araya getiren Erdoğan Bey'e çok teşekkür ederim. Ee, klasiği bozmayayım dedim. Ondan sonra e, kadayıf işiyle e, uğraşıyorum. E, Kadayıfzade'yi e, Erdoğan Bey'le birlikte Hollanda'ya taşıdık. Burada bir Amsterdam'da bir şube açtık. İstanbul'da beş şubemiz var. Yani e, önümüzdeki günlerde Körfez ülkelerinde e, bir çalışmalarımız olacak. Bu şekilde.
Evet.
Ee, Ramazan Güngören, bin dokuz yüz altmış beş Urfa doğumluyum. Efendime söyleyeyim, burada e, Uitzendbureau ve Grondstof işleriyle uğraşıyorum.
İş bu.
Ham madde.
Ham madde işleriyle. Ee, Osman Bey'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ee, Yunus kaçtı mı?
Yunus burada arkada.
Ha. Yunus'a bakhusus tabii. <laughs> Evet. Burada olmak güzel bir şey. İnsanın yoğun iş temposu arasında böyle bir ortama girmesi gerçekten e, insanı rahatlatıyor. Biraz iyi geliyor insana. E, burada, burada bulunan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum. İnşallah daha da yakından tanışacağız bakalım arkadaşlarla.
İnşallah. Evet, şimdi de gemimizin kaptanı, canımızı emanet ettiğimiz değerli Muhammed'e e, geldik ve onu tanıyoruz.
Bizim kendi gemilerimiz var.
Hı hı.
Akaryakıt taşımacılığı yapıyoruz Hollanda'da. Avrupa'da diyelim. Ee, iki tane gemimiz var. Ee, Türk bayraklı iki tane gemiyi dalgalandırıyoruz.
Maşallah.
Evet.
Evet.
Ee, gemicilik e,
Ama sen onunla kaptanlık yapabiliyor musun şu an?
yapıyoruz, evet yapıyoruz. Babam benim zaten kaptan. Onunla birlikte gemiye gittiğim zaman gemileri de kullanabiliyoruz.
Evet.
Ee, asıl işimiz tabii taşımacılık.
Evet.
Ya babam kendisi kaptan zaten.
Ve bu küçük e, yelkenler sizin için çocuk oyuncağı gibi bir şey <laughs> geliyordur.
Vallahi her işin bir zorluğu vardır. Bunun da tabii kendine göre bir tecrübesi şeyi olması lazım.
Hı hı.
Ee, yelkenli çok bildiğimiz bir branş değil ama e, öğrenilebilir, evet.
Evet. Ee, Muhammed, daha önce geçen yıl e, yaptığımız turda ortam biraz daha genişti yani. Bir, açık denizde bayağı gittik ama bugün kanallardan gitmek ve e, sağımızdan solumuzdan sürekli başka e, tekneler, sandallar, şunlar bunlar vardı.
Evet.
Bu biraz zor oluyor mu?
Evet. Ya zor olmuyor işte, biraz tecrübeye dayalı bir şey.
Hı.
Ee, yani sularda, dar sularda birbirine saygılı davrandıktan sonra e, hiçbir sıkıntı oluşmaz.
Evet.
Diğer gemilere karşı e, saygılı olduktan sonra e, hiçbir sıkıntı, bir kaza olmaz yani.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz Muhammed.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, inşallah bizi sağ salim tekrar geldiğimiz yere götüreceksin.
Sağ ol inşallah.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim çok.
Arkadaşlar selamlar. Videonun bu kısmına kadar kameranın arkasında Adnan Bey vardı. Onu da merak etmişsinizdir muhtemelen. Şimdi de Adnan Bey'i tanıyacağız.
Evet, Adnansahin, e, bin dokuz yüz yetmiş yılında, yetmiş üç yılında pardon, Hollanda'ya geldim. E, Kırşehir, Çiçekdağ, Ömer Uşak Köyü'nden. E, burada kendi kendini biraz e, yetiştiren e, kişilerden biriyim. E, uğraştığım alanlar var. Fotoğrafçılık, gazetecilik, efendime söyleyeyim. E, daha önce tabii fabrika hayatı vardı falan. Fakat e, şu anda emekli oldum ve emekliliğin tadını çıkarıyorum. Osman e, kardeşimiz de sağ olsun. E, bizi bu güzel ortamlara e, zaman zaman davet ediyor. Ve biz de e, elimizden gelen bu video e, konusunda onunla e, birlikte olduğumuz sürece e, kayıtlar e, yapıp e, bu güzel ortamı e, ebedileştirmeye çalışıyoruz. E, Çok değerli insanlarla tanışma fırsatı buluyorum, e, buldum. Allah hepsinden razı olsun. Hepsine e, güzel ömürler, güzel hayatlar e, diliyorum. E, kendileriyle barışık bir hayat yaşamalarını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Mevlam bir yere iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura derya oldum erenler, bilmem çalasam mı, çağlamasam mı, bilmem çalasam mı, çağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler, dura dura bir sel oldum erenler, bilmem çalasam mı, çağlamasam mı, çağlamasam mı? Derdimi hangi suya yüreğimi hangi suya diyemiyorum. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyorum. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda. İkimizin.